Selamünaleyküm dostlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Yahudiler ile ilgili hadisi şerifler, Yahudilerin duyduğu zaman tir tir titrediği ve korktuğu hadisler. Yahudilerin en çok sevdiği gargat ağacı nedir? Müslümanlarla Yahudiler çarpışmadıkça kıyamet kopmayacaktır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Müslümanlarla Yahudiler çarpışmadıkça kıyamet kopmayacaktır. Yahudi taşın, ağacın arkasına saklanacak. Bunun üzerine o taş, o ağaç Yahudi'yi kovalayan kimseye, ey Müslüman, arkamda bir Yahudi var, gel onu öldür diyecek. Yalnız gargat ağacı bir şey söylemeyecek. Çünkü o Yahudilerin ağaçlarındandır. İbn Abbas radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye geldiği zaman Yahudiler Aşura günü oruç tutuyorlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara oruç tuttuğunuz bugün nedir diye sordu. Onlar da bugün Allah'ın Musa'yı ve kavmini kurtarıp Firavun'u ve kavmini suda boğduğu büyük bir gündür. Musa şükretmek için bugün oruç tuttu. Biz de bu nedenle oruç tutuyoruz dediler. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem biz Musa'ya sizden daha çok layık ve yakınız buyurdu. Ondan sonra Aşura günü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hem kendisi oruç tuttu hem de oruç tutulmasını emretti. İbn Ebu Leyla'nın anlattığına göre Kays bin Sad ve Sehl bin Huneyf Kadisiye'de bulundukları bir sırada yanlarından bir cenaze geçmiş. Onlar da ayağa kalkmışlardı. Onlara bunun bir zimmiye, Müslüman topraklarında yaşayan anlaşmalı bir gayrimüslim vatandaşa ait olduğu söylendi. Bunun üzerine şöyle dediler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanından bir cenaze geçti de o ayağa kalktı. Kendisine o bir Yahudidir denilince o da bir can değil mi buyurdu. Allah Yahudileri kahretsin. Şüphesiz Allah onlara leşlerin iç yağlarını yasakladığı zaman onlar onu erittiler, sonra da satıp parasını yediler.
En'am suresinde geçtiğine göre Yüce Allah Yahudilere sığır ve koyunun sırtlarında, bağırsaklarında ya da kemiklerindeki yağlar hariç bu tür hayvanların iç yağını yemeyi haram etmişti. Onlar ise ölmüş hayvanın iç yağını yeme yerine o yağı eritip satmak suretiyle parasını yediler. Böylece iç yağını yeme yerine parasını yemeyi tercih etmişlerdi. Kafir olan bir kavmi seven, onlarla dostluk kuran mümin kıyamette o kafirlere haşrolur. Evet dostlar, hadis-i şeriflerde geçen konular bu şekilde. İnşallah tez zamanda bunların helak olduğunu, bunların yok olduğunu görmek bizlere de nasip olur.